Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Ben bu videoyu yılbaşı için özel çekiyorum. Bugün tarihimiz 16 Ekim 2024. Şu an Aziz Nikolas Kilisesi'nin önündeyiz. Yani bizim bildiğimiz ismiyle Noel Baba. Dünya onu Noel Baba olarak biliyor. Ve Aziz Nikolas bu topraklarda yaşamış. Patara doğumlu ve Demre'de piskoposluk yapmış. Biz de Meriç'le düşündük ki böyle bir ortamda video çekelim. Siz bu videoyu yılbaşı hazırlıkları zamanı izleyeceksiniz. Biz her yıl yılbaşında bir şeyler çekmeye çalışıyoruz. Meriç'le kendi çapımızda küçük partiler düzenliyoruz. <laughs> Ama bu yıl farklı bir şey olsun istedik. Yenilik iyidir. Aziz Nikolas Kilisesi'ni gezdik. Birazdan Mira Antik Kenti'ne gideceğiz. Hava çok sıcak. Ekim ayında olmamıza rağmen birazcık daha havalar soğumadı buralar. Akdeniz, Ege böyle biliyorsunuz. Siz bu videoyu izlerken belki çok üşüyor olabilirsiniz ama ben bu haldeyim. <laughs> Bu hallerde video çekiyorum size. Söyleyeceğim bu ki umarım Ekim, Kasım, Aralık, Ocak. 3 ay. Umarım 3 ay içinde Ekim ayından Ocağa kadar, yani Aralık'a kadar ülkemizde güzel şeyler olur. Her şey yoluna girmiş olur. En azından her şey demesek de bir takım şeyler yoluna girmiş olur. Herkese sağlıklı, uzun, mutlu bir ömür diliyorum. İyi seneler diliyorum. Daha fazla uzatmayayım. Zaten ben yılbaşı ile ilgili, Noel Baba ile ilgili, Aziz Nikolas'la ilgili video yapmıştım. Çok merak ediyorsanız onu açıp izleyebilirsiniz. Çünkü bu her yılbaşı geldiğinde, her yeni yıl geldiğinde Noel kutlamak haramdır diye feveran edenler oluyor. Biz Noel kutlamıyoruz bu arada. Yeni yılın başlangıcını kutluyoruz. Yeni dilekler, yeni umutlar, yeni başlangıçlar için bir şeyler diliyoruz, dua ediyoruz. Yani bunda bir şey yok. Hristiyan adetini Müslüman adeti olarak kutluyorsunuz diyorsunuz ama bu Sümer medeniyetinden gelen bir adet, alışkanlık. Eski Türkler de zaten bir ağacın altında hediyeler toplarmış, kalabalık sofralarda kutlamalar yapılırmış. O yüzden bu Hristiyan adeti değil, Türkler de bunu yaparmış. Biz zaten Noel kutlamıyoruz. Yeni yılın başlangıcını kutluyoruz. Artık bu saçma sapan tartışmayı burada noktalıyorum. <laughs> Hepinize çok güzel bir yeni yıl diliyorum. 2025 olacak. Çok garip 2024'ten 2025'e selam göndermek. Umarım hepimiz için çok iyi olur. Bütün dünya için iyi olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. <laughs> Ya. Tekrar merhabalar. Bu hangi videonun açılışı, kapanışı bilmiyorum ama şimdi Demre Mira Antik Kenti'ndeyiz.
Buranın bizim için de önemi büyük ve Hristiyanlar için de önemi büyük. Hristiyanlar için burası hac merkezi. Her yıl buraya ibadet için, yani inandıkları tanrılar için buraya geliyorlar. Hac merkezi demek bu zaten. Bizim için de önemi dünyanın Noel Baba olarak bildiği Aziz Nikolas'ın aslında burada yaşadığını biliyoruz. Patara doğumlu, Patara'da doğmuş, dünyaya gelmiş. Demre'de, Mira Antik Kenti'nde de piskopozluk yapmış. Bu topraklarda yaşayıp da dünyaca ünlü olması bence çok önemli, çok değerli. Bizim de ona birazcık sahip çıkmamız gerekiyor. Zaten hani bu her yıl tartışılan bir konu var ya, Müslüman Noel kutlamaz diye. Noel değil de aslında Noel Baba'yı dünyaca Hristiyanlar tanıttı diye biliyoruz ama aslında bizim topraklarımızda, bizim kültürümüzde, daha önce bizden önceki kültürlerde yaşamış, büyümüş, buralarda yaşamış bir insan, bir kişi, bir değer. <laughs> O yüzden burası da çok önemli. Zaten görsel olarak da çok kıymetli bence, çok güzel. Kral mezarları da var, yani gözüken şeyler. Kral mezarı değil mi bunlar?
Evet.
Buradaki sütunlar da çok güzel. Ben buraya 5-6 yıl önce gelmiştim. Tam ne kadar önce geldiğimi hatırlamıyorum, hesaplayamadım. 5-6 yıl önce geldiğimde burada o girişte çıkan şeyler vardı. Lahitler, kabartmalar vardı. Buradan oraya taşımışlar. Onların da zaten her gördüğümüz yerde Mira Antik Kenti'nin imzası gibi oldu. Böyle şaşkın bir yüz ifadesi. Ne oldu?
Kediyle göz göze geliyoruz. Allah Allah.
<laughs> Onu öyle bakışa bak. Şaşkın bir yüz ifadesi, böyle korkmuş bir yüz ifadesi var hepsinin yüzünde. Venüs var sanırım. O güneş tanrısı diye geçiyordu. Şu an yanlış bir şey de söylemek istemiyorum. Onlar büyük ihtimalle Meriç'le az önce konuşuyorduk. Meriç dedi ki bu büyük felaketlerden dolayı ya da başka bir şey, korku dolu bir şey yaşadıklarında öyle bir yüz ifadesi olmuştur. <laughs> Ya Meriç de aynısını yapıyor. Burası güzel, keyifli. Ben buraya her yıl, benim de buraya hac yılı olmasa da <laughs> her yıl gelmek, gelip görmek istediğim bir yer haline geldi. Şimdi biz 5.30'da geldik. Akşam 5.30'da, akşam 7'ye kadar açık. 7'ye kadar gelebilirsiniz. Sakin yani şu an Ekim ayında olduğu için. <laughs> Bunlar
Bir de kıyafetimizi gösterelim mi?
olur. Müze, <laughs> antik kente gelme kıyafetim. <laughs> Buna en son Xanthos'ta mı gelmiştim?
Evet.
Xanthos'a giderken. Güzel, keyifli yani burası. Gelip gezebilirsiniz, gezip görebilirsiniz.
O zaman gezmeye devam edelim mi?
Gezmeye devam edelim. Kocam, teşekkür ederim bana böyle katlanıp videolarımı çektiğin için. <laughs> Tripod, tripod. Canım tripodum benim. <laughs> Arkada bunu şebeklikler yapıyor. O zaman gezmeye devam edelim.